Ne oluyor lan? Havertz. Pas. Almamız lazım. 3-0. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine online bir maçtayız. Daha önce iyi mi kötü mü tam beceremediğimiz, bilemediğimiz bir teknik direktörle bugün yine bir maça çıkacağız. Kim o teknik direktör? Şu tipini sevdiğim Birigo da arka. Nasıl bir şey olduğu belli değil. İyi mi kötü mü anlayamadık. 3-4-3 taktiğiyle biliyorsunuz ki oynuyor. Kontratak, uzun pas geniş. Tam defans ama önleme bölgesi maalesef ki geniş olduğu için defansta çok fazla hata veren bir teknik direktör. Güncelleniyor. 1351 Paul Pogba geldi ki Paul Pogba'ya hayranlığımı biliyorsunuz. Hemen şöyle kontrol edelim. Michael Owen yükselişte gelmiş. Torres orada, Rashford. Tamam, bu şekilde kalalım biz. Hemen rakibi de kontrol ediyoruz. Rakip de canavar geldi. Bakalım nasıl bir maç olacak. Ve stat tıklım tıklım dolu. Wembley Stadyumunda gerçekten iyi bir galibiyet almak istiyoruz. Rakip de fena değil, güçlü geldi. Haydi bismillah dedik ve maça başladık. Neymar. Neymar geçti ama ya biz kendimizi ne sanıyoruz ya? David Beckham içeriye doğru baktı, pasını verdi. Mbappe. Mbappe'nin pası Ronaldo. Son anda müdahale, uzaklaştırdık. Mbappe, Ansu Fati. Şimdi bizde. Gönderdik. Gol pozisyonu. Aman diyeyim. Ana! Vallahi bilerek atmadım. Verdim pasımı. Şimdi Cruyff vurdu, kaleci. Arkadaşlar çok etkili geldik. Şimdi rakip geliyor. İşte buralarda da sıkıntı yaşayabiliyoruz. Campbell aldı. Pasımızı verdik. Maldini çok güzel gördü. Attım. Harikasın. Bir pas. Geçer geçer. Daha öncekiler. Rummenigge at hemen, at hemen. Koş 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 koş. Koş koş. Attım. Neymar. Neymar pasını verdi. Orada harikasın. Şimdi girdik içeriye. Ah, ikili bir dans. Al. Kanka niye koşmuyorsun? Bir tanem. Patrick. Patrick pasını verdi. Şimdi orada Cruyff. Cruyff vurdu, kaleci. O elleri parçalayacağım. Kanka bence iyi orta gol getirebilir ya. Ortayı açtık. Campbell'a doğru kafa, Casillas. David Beckham. İşte bakın burada defansif adamları çok ellememek lazım ama farkındaysanız göbeği yine açtı. Göbeğe giren adam Messi. Ara top. Bir pas daha. Harikasın. Beckham gidiyor. Araya verdi. Çok büyük ana. Çok büyük hata yaptım ya. Messi atamadı ve bir kontra şansı rakipte. Ronaldo pasını verdi. Ansu Fati gole gidiyor. Çok güzel gördü. Birazcık kastı ama kassa da golü yedik. Ortaya. Şimdi Rashford girdi. Bir şut daha. Rashford direkt. Atak devam edecek. Gelişine Neymar. Oğlum bu kaleci panter mi lan? Topun başında Beckham var. İçeriye doğru kavisli göndereceğiz. Orta. Cruyff'e doğru çok iyi geldi. Son anda müdahale. Atak devam edecek. Pasımızı verdik. David Beckham. Kavisli olmadı. Campbell. Campbell olmadı.
Şimdi Neymar'la aldık. Pasımızı verdik. Tekrardan Neymar içeride. Verdim pasımı. Toni Kroos'ta kaldı. Kontra atak. Çok dikkat. Ortayı kapatmaya çalışıyoruz. Ronaldo pas. Orada Campbell var, hata yapma. Vur gitsin kanka. Uzaklaştırıyoruz ve ilk yarı. Bit lan. İlk yarı. 1-0 gerideyiz arkadaşlar. Ümidinizi yitirmeyin. Kötü oynamıyoruz. Kalemize sadece bir şut geldi ve yedik. İkinci yarı daha kaliteli iyi bir futbolla karşınızdayım. Rakip Ronaldo'suyla ikinci yarıya başlıyoruz. Bakalım nasıl bir futbol ikinci yarıda bizi bekliyor olacak. Toni Kroos daha çok üzerine gelmemizi bekliyor. Tabi skor avantajını aldığı için Beckham arayı iyi gördü. Kapatıyoruz. Gol pozisyonu orta. Çok güzel bir pas. Uzaklaştırdık. Mes indir, Mes indir. Mes. Nereye indiriyorsun kanka? Attık. Şimdi Beckham. Beckham pasını verdi. Orada Messi gidiyor. Messi. Messi baktı. Pas tekrardan. Şimdi bir pas. Neymar. Neymar köşeye. Neymar. Oğlum kaçıncı direk bu? Şimdi Beckenbauer aldı. Beko. Beko pasını verdi. Lionel Messi. Messi pas. Eyvah, buralar çok tehlikeli işte. İşte buralar çok tehlikeli pas. Beko. Maldini'ymiş pardon. Aldık. Campbell pasını verdi. Geçer mi? Geçmedi. Al. Kanka. Hoca faul. Rif. Kanka şurayı deneyeceğim ama olur mu bilmiyorum. Vallahi oldu. Mes. Şimdi Patrick. Şimdi Cruyff. Oh olmadı. İndir. İndirdi. Neymar topun başında. Neymar pas. Beko. Beko. Beko vurdu, olmadı. İndirirsin. Aman ya Rabbi. Oyuncu değişiklikleri yapıp geliyorum. Korner kullanacak. Kötü hissettim. Kale kale kale. Kanka vurun artık. Çok güzel. Yine vuracak mı Toni Kroos? Plase vurdu ama hayatımda belki de gör. Bak 33 yaşındayım. Hayatımda gördüğüm en kötü plaseydi bu. İndirirsek. Harikasın. İndirdik. Pasımızı verdik. Oyun çok iyi kaçtı. Owen. Owen. Owen vurdu. Owen. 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 Michael Owen. Bu maçı gerçekten kaybetmeyi hak etmedik ya. Kylian. Aldık. Devam. Aldık. Kanka orada Ronaldo'dan çocuğum olacaktı. O ne? Bir pasta geçmedi. İndir. Cruyff indirdi. Lionel Messi. Messi aldı. Pasını verdi Cruyff. Cruyff. Pas şimdi. Çok güzelsin. Kanatta bir boşluk var. Orada Neymar alamadı. İzle beni. Hoca. Hoca ne yapıyorsun hoca? Aldık. Şimdi çok güzel. Kasıyor. Verdim pasımı. Mbappe. Mbappe vurdu. Olmadı.
Sanki içimden bir ses kontradan bir tane yeriz gibi geliyor ya. Buraya. Şimdi attık. Ara top. Şimdi orada. Karışır. Aldım. Mbappe. Mbappe. Mbappe 2-1. Mbappe 2-1. 2-1. Hak ettik. Devam. Dakika 84. Ansu bizde. Verdim pasımı. Allah. Ayvayı yiyenzi. Hayır. Hayır. Süper. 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 Ondan hoca. Şimdi Campbell. Uzun bir top kanatta. Araya verebilirsem büyük tehlike. Beckham. Beckham pas çok güzel. Şimdi bir pas. Mes. Mes pasını ver. Yapma Mes. Atsam bitmişti maç zaten. Nedved aldık. Uzaklaştırıyoruz. Artık maçta son anlar. İndirir miyiz? İndirdik. Ve maçın son düdüğü çalıyor. Arkadaşlar bu maçı iyiydik ama rakip de sanki kötüydü. Yani çok fazla böyle rakibin de çok iyi oynadığını düşünmedim. O yüzden bir maç daha yapacağım bu taktikle. Rakibi bulacak 1388 Onur geldi. Bir de Onur'da deneyelim. Bu arada biraz öncekinde bağlantı çok da iyi değildi. Belki yabancı olduğu için olabilir. Şimdi Türk'ten bir sümsüğü yeriz, merak etmeyin. Kadro bu şekilde, bakalım ikinci maç nasıl olacak. Kardeşimize başarılar diliyoruz. Fair play içerisinde güzel, keyifli bir maç olsun inşallah. Attık. Güzel pas. Çok fazla geriye döndüğümü farkındayım. Pas geçmedi ve Havertz aldı. Bir uzun top geliyor. Uzun toplar bizim açımızdan bela olabilir. Pas mı verecek? Bomboş 1-0. Ah şu uzun topların gözü kör olsun be. Vallahi billahi. Devam, problem yok. Bunlara da ayak uydurmamız gerekiyor. Ara top. Şimdi Rashford önünde kaldı. Pas. Rummenigge köşeye. Kaleci ama öncesinde offside. Thiago Alcantara, Havertz. Cristiano Ronaldo aldık. Orada bir ilginç şeyler yaptım ama alabiliriz. Robertson. Rakip şimdi etkili geliyor. Havertz çok güzel gördü. Thomas Müller ara top. Gol pozisyonu. 2. Daha dakika 12. 2-0 geriye düştük. Bir önceki rakibe karşı biraz daha tutuk başladık ama ne oluyor lan? Havertz. Pas. Almamız lazım. 3-0.
Ettiğim oynadığınız oyun.
Haydi devam. Reş. Şimdi Rummenigge attık. Ara top. Rummenigge gidiyor. Gol pozisyonu baktı. Şimdi oha kanka. İçerideki adamı niye kayıyorsun ya? İçerideki adamı niye kayıyorsun durduk yere? Bari bir kırmızı ver hakem. Bir tane bir kırmızı ver. Topun başında Beckham var. Şöyle köşeyi seçtik. David Beckham 3-1, adamımızı sakatladın kanka ya. Adamımızı sakatladın. Problem yok. Çıkardık Rashford'u arkadaşlar. Adam sakatlandı.
Ara top. Mbappe gidiyor. Mbappe gidiyor. Mbappe. Aa. Şimdi aldık Cruyff'la tekrardan. Cruyff pasını verdi Rummenigge. Rummenigge. Aman diyeyim. Azpilicueta koşuyor. Korner. 3-0'dan sonra birazcık toparlandık ama inşallah faydasını görebiliriz bu toparlanmanın. Topun başında Beckham var. Kavisli gönderecek. Orta. Bir kafa kaleci. Beckham aldı. Beckham pasını verdi. Campbell maalesef. Campbell stoper olduğu için geri gitmesi gerekiyordu. Havertz. Tekrardan Patrick Vieira. Patrick yapma böyle hatalar. Şansa geçti. Attık. Süpersin. Şimdi Allah! Kanka adamlar öyle bir kaçıyor ki. Kale!
Ben hayatımda bu kadar yavşağı bir arada görmedim.
Devam. Son ana kadar yılmak yok. Patrick. Güzel gördüm. Attım. Şimdi bir pas daha. İçeriye gol pozisyonu verdik. Ah aldım. Ah be kankam be. Ah be bir tanem. İndirmen lazım. Çok açık verdik ya, bakar mısın? Beko aldı sonunda. Verdim. Offside. Offside. İyi bari. Şimdi Beckham aldı. Beckham pas. Mbappe. Kanka sen de böyle atarsan cemaat ne yapar ya bir tane. İlk yarı istatistiklerde de çok geride miyiz? Kalemize gelen 4 şutta gol oldu. İleride çok fazla 3 stopere göre rakip iyi çoğalıyor. İkinci yarı büyük ihtimal yine gol yiyeceğiz. O yüzden çok daha fazla atmamız lazım. İkinci yarıya Thomas Müller'le, adam Müller'le var ya hayatımızı kararttı bizim ya. Havertz uzun gönderdi Ronaldo'ya doğru gol pozisyonu. Şut kaleci. Zorlama bir şut ama oradan başka yapabileceği bir şey yoktu. Yine şut çekmek mantıklıydı. Bakalım nasıl bir organizasyonla orta açacak, orta. Kafa. Atak devam edecek. Uzaklaştırmamız lazım. Müller. Süle. Doğru Süle. Gol değil değil mi? Oh çok şükür gol değil. İndir Mbappe. Çok güzelsin. Verdim. Cruyff içeride. Verdim pasımı. Orada Neymar var. Araya verecek. Geçmedi. Havertz. Uzun bir top. Aldık. Beckenbauer. Beko pasını verdi. Orada Messi var. Messi ortaya. Şimdi Beckham. Beckham pas. Ortada. Verdim. Rummenigge attı tekrardan. Ana geri pas hoca. Hoca geri. Uzun bir top daha. Maldini aldı. Beckenbauer. Attık pasımızı. Şimdi Beckham. Beckham ortaya. Patrick. Öncesinde yapılan hareket faul. Oyun planına girdi. Biz Rashford'u değiştirmiştik. Hadi bir tane daha önce değiştirelim. Ama takımdan şu anda <laughs> memnunum. Ya daha da fazla fark yiyebilirdik. Şöyle hemen şişirelim David Beckham'la.
İndirir miyim kral? Oy. Pres. Süle uzaklaştırdı. Neymar almış ileri. Aldık topu. Mes. Pas. Çok güzel. Ara top. Şimdi Torres. Ana. Oğlum balık gol şu saniyelerde o kadar iyi olurdu ki. Beko indirdi. Beckham. Beckham pas Patrick Vieira. Patrick Vieira pasını verdi. Orada Messi. İçeride gol pozisyonu. Ozan Kabak. Ah ulan ah. Taktikte şunu öğrendim arkadaşlar. 60'tan sonra rakibi böyle hakikaten şut Mbappe 4-2. Rakibi geride eksik yakalayabiliyorsunuz. Ya takım yoruluyor diye mi? Şu dakikalarda mesela ikinci yarının 60'tan sonrası oyuncu değişiklikleriyle çok daha iyi oluyor takım ama tabii ilk yarı 4 tane yiyince çevirmek biraz zor olacak. Hadi çocuklar. Attım pasımı. Şimdi çok güzelsin. Neymar güzel gördü Owen'ı. Owen girdi. Owen pas. Gol pozisyonu girdi. Mbappe. Bu çok önemliydi işte. Bu gerçekten önemliydi. Aldık topu. Attım pasımı. Gol pozisyonu. Pas. Mbappe. Mbappe 4-3. Mbappe 4-3. Orada göbekte bir anda çoğalıyoruz arkadaşlar. Dakika 86. Uzun gönderdi kaleciye doğru. Donnarumma pas. Ozan. Ozan kaptırabilir mi? Pres yapıyoruz. Thiago geri döndü. Donnarumma. Pas. Orada zamanı iyi eritti. Tekrardan Donnarumma. Arkadaşlar mesajları siz yazacağınızı biliyorsunuz. Ben herhangi bir şey. Artık videoda negatif olmayacağım. Siz mesajlarda bu kardeşimizin adını soyadını buradan söyleriz. Kendisine yazarsınız ne yazacaksanız. Yakışmadı ama canı sağ olsun, problem yok. Güzel, keyifliydi. Bu videoda çok fazla gol izlettim. Özellikle ikinci yarı biraz daha sazı elimize aldık ama maalesef yani 4-1'den çevirmek zor. Ve kötü de bir puan kaybettik. İzlediğiniz için çok sağ olun. Onur kardeşimize buradan istediğiniz yorumu yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Like atarak destek olmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın.